Ali.
Ha?
Ya Arzu aradı. Sinem'le bu akşam sıra gecesine gidiyorlarmış.
Oğlum gitsinler, bana ne?
Ne demek abi bana ne? Bu akşam onlar firar. Ne demek oluyor? Biz de fireyiz.
Ben mazbut bir aile babasıyım. Hiç baştan çıkarmaya uğraşma.
Abi sen naz mı yapıyorsun?
Ya oğlum halı saha falan diyeceksin şimdi. Geçen gün soktum baldırımı tekmeye, hala mosmor.
Tıpış tıpış eve gideceksin yani.
Evet abicim, tıpış tıpış eve gideceğim. Ece erken yatıyor. Ajan yok, Sinem yok. Gömeceğim kendimi kanepeye, alacağım kitabımı. Oo.
Kitap mı? Ne kitabı lan?
Kutsal kitap Bülent. Ya böyle Amerikalı sosyoloğun biri yazmış işte. Yeni dünya düzeni midir nedir öyle bir şey.
Ha, dünyanın düzenine.
Palamut'un da mevsimi değil mi la?
Sorma. Palamut. Yanında bir otuz beşlik. Arada dünya meseleleri. Mis.
Harbiden de hıyar ağası hayatında palamut yememiş, o <laughs> konuşuyor. Evet olur, gideriz. Erken çıkarız, gideriz. Ya usta olacak iş değil ya. Bir sıra gecesinden feminist ayaklanma yarattılar.
Ya bırak Allah aşkına, ne feministi ya. Bunların hangisi ezilmiş abicim? Hiçbiri. Hepsi toplumun kaymak tabakasını yiyorlar. Bizimkiler dahil.
Ya yemişim feminizmi, vur.
Biz yine de biraz dikkat edelim vallahi feministler bizi yakar, keserler.
Biz henüz kimseyi kesmedik beyefendi.
Henüz diyorsunuz <laughs> hanımefendi.
Gerekmedikçe de kimseyi kesmeye niyetimiz yok.
Gerekmedikçe.
Terbiyesizler.
Bakın bizim sizinle bir problemimiz yok. Bizimki sadece ailevi meseleler.
Bizim sizinle var ama. Sizinle ve sizin gibi düşünenlerle. Ayrıca feminizm ailevi değil toplumsal bir meseledir beyefendi.
Kanka. Ya Salih abi, Salih abi. Bizim hesabı, hesabı.
Hayırdır abi? Palamut'ta bir sıkıntı mı var?
Yok abi, bu sahnede en masum karakter Palamut abi.
Bunların alayı böyle kızım. Böyle sıkıyı gördüler mi kaçar bunlar.
Salih abi. Abi acil abi hesap abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.